Örneğin İskenderun'da bir sahil projesi yaptık. E, Haktan Bey, üç yüz üç bin metrekare görmelisiniz. Cumhuriyet Bayramı'nda oradaydık ve Cumhuriyetimizin coşkusunu orada milletimizle işte bu coşkuyla yaşadık.
Ekranlara da geldi.
Ee, çok büyük heyecan vardı, çok büyük mutluluk vardı. Ee, burada çocuklarımız nefes alacak. Burada çocuklarımız Akdeniz'in güzelliğine doyacaklar. Seyir teraslarında, yürüme alanlarında, oyun alanlarında Türkiye'nin en önemli sahil düzenleme projesini yaptık. Burası depremden sonra seksen santim çökmüştü. Ve Ulaştırma Bakanlığımız hemen tahkimatını yaptı ve biz de hızlı bir şekilde TOKİ Başkanlığımız eliyle on ayda bu hale getirdik.
Peki.
İşte depremden sonraki görüntüsü buydu maalesef. Ee, suyun artık deniz suyunun e, şehrin içine kadar girdiği e, bir tsunami etkisiyle birlikte e, kullanılamayacak bir hal, haldeyken bugün artık herkesin mutlu bir şekilde yaşayacağı bir hale gelmiş oldu. Yani e, biz tabii Atatürk Caddesi eski halinden bu haline geldi. E, Hatay yeniden aydınlatıyor, aydınlanıyor. Hatay yeniden canlanıyor dediğimizde maalesef yani inanamazsınız. Öyle tepkiler. O yani nasıl olur? Burası nasıl ayağa kalkar? Efendim siz bize yapay zekayla yapıp gösteriyorsunuz. E, bunlar gerçek değil. İşte bu sokak var ama arkasında yok gibi.
Siz az evvel efendim e, bu konuda muhalefete yönelik de çok ince bir sitem etmiştiniz. Onu parantezde e, belirtmiştiniz. Ben açıkça sorayım onu. E, C H P lideri Özgür Özel'in, Hatay demişken araya girdim kusuruma bakmayın, Antakya ile ilgili çeşitli iddiaları vardı. Bugün de aslında bu noktada yaptığınız açıklamada değindiniz. E, bir eleştirinizi aslında buradan e, C H P liderine yöneltmiştiniz ama buna dair sorayım ben de e, C H P liderinin sözlerini nasıl karşılıyorsunuz? E, siyaset üstü bir konu olduğunu söylemiştiniz ilk günden bu yana bu başlığın.
Evet, evet, evet.
E, siyasete alet edilmesine yönelik eleştiriniz vardı. E, yorumlarınızı almak isterim. Buyurun efendim.
Ya şimdi şu görüntüden insan niye rahatsız olur ya? Haktan Bey, yani Atatürk Caddesi işte etrafıyla birlikte varsa arkadaşlar eski halini yeni halini göstersinler. Yani de, devletini, milletini, vatanını seven bir kişi şu görüntülerden niye rahatsız olur? Yani biz aslına uygun bir şekilde daha güzelini, daha iyisini yapmışız. Ayağa kaldırmışız. İnsanlarımız burada oturuyor. Şimdi masa başı siyaset yapıyorlar. Yani masadan, masa başından önüne verileni okuyan ve bunun siyasetini yapmaya çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Çok net söylüyorum. Tamamen yalanla, iftirayla siyaset yapıyorlar. Böyle siyaset olmaz. Deprem bölgesine gelmeyeceksin. Buradaki vatandaşın hatırını sormayacaksın.
Hadi gelmiyorsun. Bir sor, araştır. Değil mi? Yani bir şey konuşurken araştırırsın. Belediye başkanına sor. Bir sürü belediye başkanınız var. Belediye başkanına sormayacaksın ama ya bu görüntüler efendim maketmiş, bu görüntüler yalanmış, bu görüntülerin arkasındaki işler bitmemiş. İşte abi bütün görüntüyü gösteriyoruz. Bakın sadece Atatürk Caddesi değil ki, Fatih Caddesi de var, e, yetmişinci Yıl Bulvarı da var, işte altı yüz evler de var, beş yüz evler de var, İskenderun'da var, efendim Cumhuriyet Caddesi de var. Yani şimdi tamamen algıyla, iftirayla siyaset yapmaya çalışıyorlar. Ama işte Habibi Neccar Camii ayağa kaldırıldı. Ulu Camii o gün için Bursa Büyükşehir Belediyesi ben yapacağım dedi. Sonra seçim oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. E bugün Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi Ulu Camii'yi yapamıyor. Habibi Neccar Camii'ni de yapan bir belediye, AK Partili belediyemiz, Konya Büyükşehir Belediyemiz. Habibi Neccar Camisi bitti, hizmete açılacak. Ulu Cami hala temel aşamasında. Yani şimdi siz bu kadar lafı söyleyeceksiniz ama aynaya dönüp bakmayacaksınız. Böyle siyaset olur mu ya? Şimdi sonra da biz diyoruz ya, siz bunun maketisi, maketini bile yapamazsınız dediğimizde bozuluyorlar. Evet doğru, yapamazlar. Bırakın maketi, sayın desek onu da sayamazlar. on bir ildeki işlerimizi bırakın, şu İndere'deki konutları tek tek sayın desek inanın onu bile beceremezler. Şimdi sen bu kadar beceriksiz olacaksın. Sen <clears throat> tamamen algı siyaseti yapacaksın. İşte e, bugün iddianamede her şeyi görüyoruz. E, yani sadece o yolsuzluklardaki paraları milletimiz görüyor. O yolsuzluklarla, o paralarla burada onlarca, binlerce konut yapardınız. Niye yapmadınız? Hani bedava konut dağıtacaktınız? Elinizden tutan mı oldu? Ya bir sürü belediyeleri yok mu Haktan Bey? Ya bugün her bir belediye.
Var mı efendim katkıları bu noktada?
Burada deprem bölgesinde bu konutlarla alakalı çakılı bir çivisi yok ya. Ya bir tane konut yapmaz mı adam? Gelip buraya deprem bölgesinde on bir il yıkılmış, on bir ilde on dört milyon vatandaşımızın canı yanmış. Ya gel sen de işin bir tarafından tut. Ne olur değil mi? Alkışlarız ya. Deriz ki şunu da bu yaptı. İndere'deki şu camiyle şu belediye yaptı. İndere'deki şu okulu da C H P'li şu belediye yaptı. Yok. Bir ulu camiyi yapamadılar ki o ulu camiyi de onların insafına terk etmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun talimatını verdiler. Ya biz bu kadar işi yaptık. Ulu camiyi de Allah'ın izniyle yaparız.
E, ve buna ilişkin de son ihtarı Vakıflar Genel Müdürlüğümüz çekti. Neticesinde yaptılar yaptılar. Yapmadılar, biz Ulu Camimizi ayağa kaldırırız. Şimdi ya siz bu mutluluğa ortak olmayacaksınız. İşte devlet nerede? Devlet burada. Özgür Özel Bey. Devlet İndere'de, devlet Hatay'da, devlet Malatya'da, devlet Osmaniye'de. üç bin dört yüz seksen bir şantiyede devlet harıl harıl çalışıyor. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyaya Haktan Bey örnek bir çalışma yürütmüştür. Tüm dünya hayranlıkla izliyor. Ya biz muhalefet onu demiş, bunu demiş, bunlarla ilgilenecek vaktimiz yok. O yüzden yani tavsiyemiz seksen altı milyonun tüm depremzede kardeşimizin mutluluğuna ortak olsunlar. Yoksa seksen altı milyon kardeşimiz, vatandaşımız emin olun bu eleştirilerini onların yüzüne vurmaya devam edecek.
E, bu noktada efendim Hatay'ı ve e, Adıyaman'ı konuştuk. Maraş ve belki Malatya, siz de az önce bahsettiniz. Elbette on bir ilden söz ediyoruz ama yoğunluklu çalışmaların sürdüğü bazı iller de var. Onlara dair de e, paylaşacağınız notlarınız varsa alayım. E, çok soru var yönelteceğim. O sorularımı da yönelteyim size. Buyurun efendim.
Evet, yani bizim tüm deprem bölgesi, işte burası Kahramanmaraş, Azerbaycan Mahallesi, e, Trabzon Caddesi. E, bizim tüm şehirlerimiz aslında kardeşliğin e, temsili olan mahallelerle, sokaklarla anılır.
Doğru.
İşte e, Trabzon orada Kahramanmaraş'a destek olmuş ve adını da bir sokağa vermiş bir ilimiz.
Evet.
Trabzon Caddesi bugün yeni haliyle hizmete hizmet veriyor. Azerbaycan mahallemiz, burada büyük bir coşkuyla bu konutları teslim ettik. Ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızın, yine dost kardeş Azerbaycan hükümetinin Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'le e, burada konutlarımızı verdik ve vatandaşımız huzur içerisinde oturuyor. Trabzon Caddemiz artık ayağa kalktı, hizmet veriyor. Vatandaşımız burada güvenle oturuyor. İşte Ebrar sitesi, yani e, yine depremin maalesef yani e, burada bini aşkın canımız gitti.
Yüreklerimizi yakan noktalardan biriydi maalesef.
Ve şimdi bu konutlarda vatandaşlarımız oturuyorlar. Hem şehitlerimizin hatıralarını yad ediyoruz hem de orada milletimiz huzur içerisinde, güven içerisinde oturuyor. Ee, yine Kahramanmaraş merkezli ilçelerde, köylerde e, konutlarımızı yaparken Oradaki tarihi de unutmadık.
Evet, o köy evleriyle ilgili büyük bir memnuniyet olduğunu yaptığımız haberlerde e, izleyicilerimizle paylaştık orada oturanlarla ilgili.
Evet.
Çünkü onlar da e, siz de az önce bahsettiniz, yaptığınız konutların bulunduğu ortama göre uyum sağlayan evler olması önemliydi.
Evet, evet, evet.
Buna dair belki, çünkü o köy evleri önünde bahçesiyle, düzenlemesiyle e, aslında uygun ya da ihtiyaçlara uygun yapıldığını gözlemledik. Büyük de bir memnuniyet vardı. Belki değinmek istersiniz efendim.
Yaklaşık altmış sekiz bin köy evi yapıyoruz. İşte köy evlerimiz bunlar. Ee, tek katlı, yani burada vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderecek, e, orada hem üretimi hem istihdamı e, kırsalda da devam ettirmemiz lazım. Yani kırsalı bırakamayız. E, bugün Türkiye'yi besliyor çiftçimiz. Dolayısıyla kırsaldaki kalkınmayı da önceliklendirecek bir çalışmayı burada yürütüyoruz. Oradaki ihtiyaca göre köy konutlarımızı e, bölgesel o ihtiyaçlar doğrultusunda planladık ve e, inşa sürecine başladık. Orada da milletimiz huzur içerisinde oturuyor. Hem tarlasında işini yapıyor, hem e, e, çocukları güven içerisinde bu evlerde yaşıyor. Buraların da okulları, sosyal donatıları, köy konakları e, hepsi e, içinde eş zamanlı yapılıyor. E, ve hem köyümüzde, hem beldemizde, hem ilçemizde eş zamanlı bu süreci yürütüyoruz. Kahramanmaraş e, özelinde kapalı çarşımızı ayağa kaldırıyoruz.
Doğru.
Oradaki demirciler çarşısını, oradaki e, kasaplar çarşısını ayağa kaldırıyoruz. Orada tarihi Kahramanmaraş'ı da unutmuyor ve orayı da aslına uygun bir şekilde e, ihya ediyoruz. İşte kapalı çarşımız e, en son görselleri bu aşamada, inşallah burayı da yıl sonu bitireceğiz ve esnafımıza, vatandaşımıza Kahramanmaraş'a e, hediye edeceğiz. Tüm deprem bölgesinde bu bakışla çalışıyoruz. Örneğin Malatya'ya gittiğinizde Malatya'da kayısıcılar e, çarşımız vardı. Bakırcılar çarşımız vardı. Oradaki kuyumcular çarşısı vardı. Söğütlü Camisi. Bugün Malatya'da herkesin bildiği, an, an, andığı bir camimiz. Oraları da aslına uygun bir şekilde yapıyoruz. İşte e, bugünkü hali İnşallah tüm şehir merkezleri, şehirdeki ticareti, şehirdeki sanatı, seni, şehirdeki kültürü de yaşatacak bir şekilde e, ayağa kalkıyor. E, valilik binamızı bitirdik. Valilik meydanını e, yine o altındaki Kuyumcular Çarşısı ile birlikte e, milletimizin hizmetine açtık. Ve bugün hamdolsun e, bu eserlerimiz e, Malatya'mızın merkezinde de ilçelerinde de e, yürüyor. E, işte burası da yine Malatya'da en çok yo- yoğun yıkımın yaşandığı yerlerden bir tanesi.
Yaşandığı noktaydı.
E, burada İkizce şantiyemiz var. Sadece orada yirmi sekiz bin konut yapıyoruz. yirmi sekiz bin. Yani dört ile çarpsanız e, işte yaklaşık yüz yirmi bin, yüz on bin nüfusa e, te- tekabül ediyor ve yani bir ilçe, yeni bir ilçe. Yani okullu, parkı, sosyal donası, kaymakamlığı, oradaki ihtiyacı neyse tüm ihtiyaçlarla e, birlikte inşa ediliyor ve e, hamdolsun. Yani şimdi bunlar bunları nereye koyacağız ya? Hani diyor ya muhalefet Özgür Özel, e, bunlar yapılmadı, edilmedi. Bu yapılanlar ne o zaman? Bu yapılanları nereye saklayacağız? Bunlar gün gibi ortada. Yani e bunlar yapılmadıysa bu paralar nereye harcandı? Şu an baktığınızda seksen milyar doları aşmış harcanan para. Devletimiz gitmiş, milletimizle bir olmuş ve on bir ili ayağa kaldırmak için gereken her türlü desteği hamdolsun yapmıştır ya. Devletimizle gurur duyalım ya. E şimdi yani on bir ilde eş zamanlı yürüten bir inşa faaliyetinden bahsediyoruz. E, Malatya'sı, Adıyaman'ı, Hatay'ı, Kahramanmaraş'ı bunlar yoğun yıkımın olduğu yerler. E Osmaniye'de, e bugün Osmaniye caddeleri görseniz yeni caddeleriyle birlikte milletimize hizmet veriyor. Yani oradaki yeni konutlarla, oradaki yeni işyerleriyle milletimizin yüzü gülüyor. E gidin Şanlıurfa'ya bakın. Şanlıurfa aynı şekilde. Kilis'te bu konuyu bitirdik artık. Bir köyde üç yüz dört yüz tane konutumuz kaldı. Onlar da yapılıyor. E Gaziantep, Nurdağı, Islahiye yerle bir olmuştu. E bugün Nurdağı, Islahiye ayağa kalktı. Bunlar ellişer bin nüfuslu, biri altmış bin, biri elli bin nüfuslu ilçe. Yani e, biz bugün deprem bölgesinin her yerinde bu çalışmayı yürütüyoruz ve yıl sonu da dört yüz elli bini de aşacağız. Bizi izlesin ana muhalefet partisi. Ee, e, yani bizim yaptıklarımızı yapamazlar, hayal dahi edemezler ama bari bizi izlesinler. Belki bir şey öğrenirler. Ee, dolayısıyla on bir ilde de bu çalışmalar Haktan Bey eş zamanlı yürütülüyor ve milletimize e, bir söz verdik. Her hafta biz buradayız. Her hafta deprem bölgesinde bir ilde milletimizin yanına gidiyoruz. Milletimiz bizden ne bekliyor? Onu dinliyoruz. Ve onu yapabilmek için de alın teri döküyoruz. Emek harcıyoruz. iki yüz bin burada işçi, mimar, mühendis çalışıyor. Onların emeklerine haksızlık edemezsiniz. Saygısızlık edemezsiniz. Buradaki deprem konutlarını siyasi malzeme size yaptırmayacağız. Buradaki insanlarımızı istismar edemeyeceksiniz. Dolayısıyla biz bunları söyleyeceğiz. İster anlasınlar, ister anlamasınlar. Hamdolsun biz on bir ilimizi e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ayağa kaldırıyoruz ve yarın da üç yüz elli bin konutumuzu teslim edeceğiz. Milletimizle yine coşkuyu yaşayacağız. Adıyamanlı kardeşlerimizle birlikte burada onların mutluluklarına ortak olacağız.